Başlanır. Hani bir takımın bazı bölgeleri kötü olur, bazı bölgelerini yorumlarız. Bir takımın hücum yönü kötüyse hücum yönüne dersin ki hücum yönüne işte destek lazım. Transfer sezonuysa transfer lazım. Efendime söyleyeyim çalışma lazım. Veyahut da bu futbolcularla olmaz dersin. Abi Beşiktaş öyle bir takım olduk ki. Yani biz Beşiktaşlılar yani yaprak gibi olduk ya. Mevsimimiz geldiği zaman direkt dökülmeye başladık yani. Yaprak gibi olduk yani. Mevsimimizi bekliyoruz dökülmek için yani. 2 dakikada daha sezon başından beri 5 puan toplayabilmiş bir Gençler Birliği karşısında futbolun F'sini oynayamayan bir Beşiktaşlı futbolcu nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir abi? Baksana Allah Svensson. Abi kusura bakma, sen PTT 1. Lig futbolcusun ya. 2. Lig futbolcusun sen. Olmaz. Yüresek. Yani alırken bakmıyor musunuz oyunculara? Bu oyuncuları kim transfer ediyor? Geldiği günden beri herkes cenaze, ceset gibi ya. Sahada koşmayan, mücadele etmeyen bir oyuncu olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir şeyin Allah aşkına tahammülü olabilir mi Beşiktaş formasıyla? 2 dakikada 2 gol yiyebilecek kadar nasıl konsantrasyonsuz oluyorsunuz? Yani Gençler Birliği'nin oyuncusu topu almış yanınızdan yürüye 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 size kendi evinizde gol atıyor ve buna dur diyebilecek bir tane Beşiktaşlı oyuncu yok. Sarı kart göreyim düşüreyim diyen yok. Nasıl olacak arkadaşlar bu? Nasıl Beşiktaş kulübü puan kazanacak? Ben anlamadım.